Şöyle yapalım. Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz Uygulama Akademisi'nin bu yayınına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Uzun zamandır yine Uygulama Akademisi projesi kapsamında video atamadım. Aslında uzun zamandır derken 1-2 hafta oldu herhalde. Çünkü Türkiye Engelsiz Bilişim Kongresi var. 2-4 Eylül arasında Manisa'da Celal Bayar Üniversitesi Sekreteryası tarafından konuşamadım düzenlenen bir kongre var. Orada bazı çalışmalarımı sunacağım. O yüzden ona hazırlık yapıyorum. O sebeple video atamadım. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Umarım keyfiniz yerindedir. Hatta bakayım şöyle. Şöyle bakalım. Bir yandan da Zoom'un bu YouTube ve Facebook'a olan canlı yayın özelliklerini keşfediyorum da bir yandan onda. Evet arkadaşlar, umarım keyfiniz yerindedir. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videoyu izleyecek olanlar sonra. Şimdi arkadaşlar bu videonun konusu ben dediğim gibi Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu kapsamında sinek geldi ağzıma. Bir uygulama denemesi yaptım. Geliştirme denemesi. Bunu kongrede de paylaşacağım aynı zamanda ama Uygulama Akademisi'nde paylaşmak istedim. Sesinizle bir form doldurma altyapısı geliştirdim. Şimdi ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Bildiğimiz formları aslında bakarsanız şeyle dolduruyoruz. Adı nedir? Normal fareyle ya da işte klavyeyle yazarak ilgili alana gelip adınız, soyadınız falan bu şekilde zaten yapılıyor. Ya da günümüzde yine formların her birinin başına bir belki ses tanıma düğmesi eklenebilir. Öyle de doldurulabiliyor. Fakat şimdi siteye de gireyim ben bir yandan. Onu da vereceğim ekrana.
Şöyle www.net slash, şu an tabii ekrana yansıtmadım, yansıtacağım birazdan. Erişilebilir rezervasyon. Şimdi bir yandan da Zoom'a dönelim. Alt S.
Started screen share. Mendler.
Evet, şimdi ana ekrana.
Mendler capital D. Condition form project.
Evet. Uygulamamız bu arkadaşlar. Konuşan form projesi, rezervasyon form projesi dedim. Şimdi bu proje kapsamında da yine bir uygulama geliştireceğiz. Bizim Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu'nda Nilay Kayan Hoca, Ali Osman Hoca ve ben olmak üzere dijital erişilebilirlik turizmde bir sunumumuz olacak. O sunumda da göstereceğiz bunu. Bir form, rezervasyon formu. Bu rezervasyon formuna herkes için tasarım ilkesine göre yaptım ve bu bağlamda da nasıl işlediğinde şöyle bir bakalım. Şimdi formumuzda bir mikrofon düğmemiz var.
Condition form project dash
Bunu Türkçe'ye çevireyim.
Microsoft Sappy Sappy Vocalizer.
Konuşan form projesi adınız ve salt okunur konuşma algılamayı başlat düğmesi.
Buna Alt K ile ulaşabiliyoruz. Konuşmayı algılama başlat.
Girilmiş link grafik bilgiyi tekrar dinleyin.
Bilgiyi tekrar dinleyin.
Link kullanıcı rehberi.
Kullanıcı rehberi kısmı var.
Link kullanıcı rehberi.
Bu kullanıcı rehberine şu an erişilemiyor. Daha dediğim gibi çok basic.
Girilmiş link grafik bilgiyi tekrar.
Şimdi bilgiyi tekrar dinleyin. Normalde bu sayfa açıldığında aslına bakarsanız size bilgi verecek. Onu tam anlamıyla ayarlamadım ama yine de bir bilgi alabiliyoruz.
Konuş girilmiş link grafik.
Bakalım ne diyecek.
Enter. Konuşan.
Konuşan rezervasyon formu projesine hoş geldiniz. Bu form ile sizden istenen bilgileri sesinizle doldurabilirsiniz. Adınızı ve soyadınızı söyler misiniz?
Konuşma algılamayı başlat düğmesi. Boşluk.
Şimdi konuşun.
Sarper Arıkan.
Salt okunur yazma alanı. Konuşan salt okunur yazma alanı Sarper Arıkan.
Şimdi bakalım ne yaptı?
Adını soyadınız yazınız. Sarper Arıkan.
Aşağı bir form alanı açtı ve oraya da benim adımı soyadımı koydu. Şimdi devam diyelim.
Devam edin düğmesi. Boşluk. Devam edin düğmesi.
Sayın Sarper Arıkan, tesisimize giriş tarihinizi söyleyiniz.
Hemen giriş tarihimizi de söyleyelim.
Konuşma algılamayı başlat. Boşluk.
Şimdi konuşun.
02.09.2021.
Salt okunur yazma alanı 02, 09, 21, 21.
Bir daha algılasın bakalım. Uzak oldu.
Konuşma al boşluk.
Şimdi konuşun.
02.09.2021.
Salt okunur yazma alanı 02, 09, 21, 21. Konuş salt okunur yazma alanı 02, 09, 20, 21. 2, boş 0. Giriş zamanı yazınız. 02, 09, 20, 21.
Şöyle bakalım. Evet, bunu ayrı yazdı ama bir daha deneyeceğim. Olmazsa da düzeltebiliyorum aynı zamanda.
Devam edin düğmesi. Konuşma algılamayı başla boşluk.
Şimdi konuşun.
02.09.2021.
Salt okunur yazma alanı 02, 09, 20, konuş salt okunur yazma alanı 02, 09, 20, 21. Konuşma algılamayı baş salt okunur yazma alanı 02, 09, 20, 20.
Evet, şimdi şunu şöyle hemen,
Giriş zamanı yazınız. Boşluk, 09, 2021, 02, 02, 1.
evet düzeltmiş. Güzel. Devam.
Sanal pisi. Devam edin düğmesi, boşluk. Devam edin düğmesi.
Sayın Sarper Arıkan tesisimizden ayrılacağınız tarihi söyleyiniz.
Sona git. Konuşma algılamayı başlat düğmesi.
Hemen buna döndük.
Boşluk.
Şimdi konuşun.
04.09.2021.
Salt okunur yazma alanı 04, 09, 20, 21. Konuşma çıkış zamanı yazınız. 04, 09, 20, 21. Boşluk, 09, 2021, 02, 02, 1.
Evet, zaten doğru yazıyormuş aslında. Ayrı ayrı okuyor. Tamam, devam diyelim.
Sanal devam edin boşluk. Devam edin düğmesi.
Sayın Sarper Arıkan tesisimizde kaç kişi konaklayacağınızı söyleyiniz.
Alt K.
Şimdi konuşun.
2.
Salt okunur yazma alanı. 2. Kişi sayısı yazınız.
Mesela kişi sayısı otomatik geldi.
2.
Sadece ben devamı basıyorum.
Devam edin düğmesi. Boşluk. Devam edin düğmesi.
Sayın Sarper Arıkan tesisimizde 02.09.2021 ile 04.09.2021 tarihleri arasında iki kişi kalmayı planladınız. Rezervasyonunuzu onaylamak istiyor musunuz?
Konuşma algılamayı baş boşluk.
Şimdi konuşun.
Evet.
Girilmiş link kaydınız onaylandı.
Evet arkadaşlar, kayıt başarıyla onaylandı ve sistemde. Şimdi arkadaşlar, niye bu form çalışmasını yaptığımı söyleyeyim. Şimdi bu zaten bizim konumuz. Erişilebilir turizm, dijital turizmde erişilebilir çözümler, dijital çözümler kapsamında bir takım tasarımlar yapmayı hedefledik ve o tasarımları da bu şeyde de göstereceğim. Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu kongrelerinde de göstereceğim. Hem işte görme ya da işte uzuvları olmayan arkadaşlarımız için, misafirler için bu başka bir formda da uygulanabilir bu arada arkadaşlar. Bu ürünü geliştirdim. Bunda tabii daha da özellik ekleyeceğim. Bu bir ilk aşaması. Hem bunu tarafından geliştirildiğini de haberini vermek adına buradan paylaşıyorum. Tabii ki dünyada buna benzer uygulamalar muhakkak ki vardır. Ama farklı bir bakış açısıyla, farklı bir anlayışla ben de kendi kurguladığım sistemi oluşturduğum bu sistemde bir yapay zeka kullanıyor alt tarafta kelimeler algılama anlamında ve bu yapay zekayla da formu hızlı bir şekilde doldurabiliyoruz. İnsan sesi tanıma artık günümüzde birçok teknolojinin içerisinde var. En son Arçelik akıllı asistanını bir akıllı hoparlör içerisine yerleştirmiş. Onunla ilgili de çalışmaları gördüm. Arçelik Asista diye geçiyor. Çok da güzel bir cihaz, çok da güzel bir sistem. Bu artık hayatımızın vazgeçilmezi. Web sitelerinde de bu şekilde projeler yapabiliyoruz. Bunun da önünü açmış olmuş olalım. Evet arkadaşlar, onun dışında da Bu videoda da çok detaylı şeyler paylaşmayacağım. Daha çok buna benzer sunum ve içerikleri takip etmek isterseniz bilişimde erişilebilirlik anlamında 2 ve 4 Eylül 2021 arasında Manisa Anemon Otel olması lazım. Oraya bekliyoruz. Çok güzel sunumlar olacak. Engelsizbilişim.org, www.engelsizbilişim.org, oradan kongre detaylarına da bakabilirsiniz. Pekala, şimdi
Meeting 61 Zoom. Return to konuşan meeting 61 insan Zoom. Schedule Friday Change back John Legit Home sec Search Zoom Setting düğmesi.
şunu, evet, meeting kontrolümüze gelelim.
Meeting controls. Menü. Mute, audio set, stop, video setting, secure, open, more options for participants, chat düğmesi, new share, share, pause, share alt art, annotate, apps düğme, mo aşağı açılır düğme, dock to bottom, stop share alt artı S düğmesi.
Önce şunu kapatalım.
A.
Pekala arkadaşlar, bir sonraki paylaşıma kadar kendinize iyi bakın. Kongrede de videolar paylaşmaya gayret göstereceğim ama belki önümüzdeki hafta içerisinde de videolar gelebilir, bilemiyorum. Bakacağız. Ama tabii ki haberdar olmak için lütfen abone ol düğmesini etkin hale getirmeyi ve kanalı da takip etmeyi unutmayın. Teknoloji içerikler başta olmak üzere birçok içeriği